Sarayımda dağ sütü emmiş bir tek kişi kaldı. O da sensin.
Batuga! Batuga! Batuga!
Batuga!
Batuga!
Oğlum!
Kardeşim aç gözünü.
Batuga!
Batuga! Abim! Batuga?
Oğlum!
O kara günden sonra Batuga'yı hiç görmedim. Ölülerimizi toprağa verip yurdumuzdan göç ettikten sonra duydum ki Batuga'nın da aklı bedeninden göç etmiş o gün. Belki de yaşadığı acıyı unutmak için göç etmiştir aklı. Acaba beni de unuttu mu? Aldığı gün yetim kalan kızı unuttu mu? Gök Hanlığı'nın birimizi anasız, birimizi babasız bıraktığını unuttu mu? O unuttuysa da ben unutmadım. Ben bir yazgının iki yarısı olan o iki küçük çocuğu hiç unutmadım. Unutmayacağım. Günün birinde gökten dağın öcünü ikimiz için alacağım.
Oh. Gün batısına at. Yok yok. Gün doğusuna at. Gün doğusuna at. Kızıl yana mı atsan?
Sırmam güneşe atacağım şimdi ha. Atan mı güneşe? Kuran mı evimizi oraya?
Yok, orası çok sıcak olur, pişeriz.
Kızı aldın mı da ok atıp yuva kurarsın.
Geldi sevdamızın belası.
Haftaya güz toyunda seni yenecekmiş. Ok yarışında birinci olup kızı alacakmış. Öyle der.
Sen inandın mı Künata?
İnanmayın siz. Toyda kızı aldıktan sonra ertesi gün düğünü kurunca görürsünüz.
Toyda beni alırsın Yaman'ım da. Düğünü nasıl kuracağız? Elde yok, avuçta yok.
Çapula çıkarız. İpek yolunda gök kervanlarını çapullarız. Ha?
Olmaz öyle şey. Son yaptığınız çapuldan sonra İpek yolu gökçerileriyle doldu. Yakalanırsınız. Oturun oturduğunuz yerde. Haydi. Sen de gün doğusuna atasın okunu. Düştüğü yer ocağınız olsun.
Okun düştüğü yer yazgın olsun.
Ne oldu? Akkız ne oldu?
Çolpanan nerede?
Otağında.
Bunlar.
Bunlar Tuyuhanlar. Bunlarsa Sogdlar.
Gökhanlı'yla durumları.
Vergi verirler, ticaret yaparlar, barıştalar.
Hı. Burası.
Çin, Tang Hanedanı. 15 bahar önce Gökhan'ını tuzağa düşürdüler. Yıllarca Gökhanlı ile Çin savaştaydı. Sonunda Çin İmparatoru kızını Gökhan'ına gelin verdi. Şu an barıştalar. Ama Çin'e güvenilmez.
Ahıra girer gibi ne girersin? Han otağı burası.
Kusura bakma hanım. Bir diyeceğim vardı.
Dışarı çık. Gelirim. Kaldır şunu.
Sonra sorarsa ne diyeyim?
Dersin ki Çolpanan beni Göksaray'ına sokacak da o yüzden eğitir. Ne diyeceksin? Hiçbir şey deme. Bu bizim sırrımız.
Nedir soracağın?
Hanım, biz ne zaman göklerden öcümüzü alacağız?
Gök kervanlarını yağmalayıp durursun ya. Daha ne alacaksın?
Öyle değil. Gerçek öc. Alpagu Han'ın canını yakacak öc.
Yu törenini hatırlar mısın? Ben ne dedim o gün? Gök dağın önünde diz çökmeden bu ruh bu bedenden göçmeyecek dedim. O yüzden sen göklerin başına bela olmaya devam et. Öcü bana bırak.